bir. Berlin Duvarı ne zaman yapılmış ve ne zaman yıkılmıştır? on üç Ağustos bin dokuz yüz altmış bir yılında yapımına başlanmıştır. dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz yılında da yıkılmıştır. iki. Sovyetler Birliği Marshall Planı'na alternatif olarak hangi planı uygulamıştır? Cevap: Molotov Planı. üç. Molotov Planı'nın amacı nedir? Marshall Planı'na karşılık S S C B ve Doğu Avrupa ülkeleri arasındaki ekonomik ilişkileri ve işbirliğini sıkılaştırmak için hazırlanmıştır. dört. Molotov Planı hangi ülkeler tarafından uygulanmıştır? S S C B, Polonya, Çekoslovakya, Doğu Almanya, Macaristan, Bulgaristan, Romanya. beş. Kore Savaşı kaç yılında kimler arasında olmuştur? bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç yılları arasında Kuzey Kore ile Güney Kore arasında olmuştur. altı. Kore Savaşı Kuzey ve Güney Kore arasındaki bir sorun iken nasıl uluslararası hale gelmiştir? Bu savaş Amerika ve müttefiklerinin daha sonra da Çin Halk Cumhuriyeti'nin müdahale etmesiyle uluslararası bir boyut kazanmıştır. yedi. Türkiye, Kore'ye hangi amaçla asker göndermiştir? bir. Amerika'ya yaklaşmak için. iki. NATO'ya girmek için. sekiz. Kore Savaşı'na Türkiye'nin girmesinin uluslararası alandaki faydası ne olmuştur? Türkiye, NATO'ya kolaylıkla girmiştir. dokuz. NATO'ya girmek isteyen Türkiye bunu nasıl gerçekleştirmiştir? Müttefik olarak Kore Savaşı'na bir tugay asker yollamıştır. on. NATO nedir ve hangi amaçla kurulmuştur? Kuzey Atlantik Savunma Paktı olarak komünizm tehlikesine karşı kurulmuş bir askeri teşkilattır. on bir. NATO kaç yılında hangi anlaşmayla kurulmuştur? dokuz Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda Washington Anlaşması ile kurulmuştur. on iki. NATO'ya giren üye ülkeler hangileridir? Almanya, Amerika, Belçika, Birleşik Krallık, Bulgaristan, Çek Cumhuriyeti, Danimarka, Estonya, Fransa, Hollanda, İspanya, İzlanda, İtalya, Kanada, Letonya, Litvanya, Lüksemburg, Macaristan, Norveç, Polonya, Portekiz, Romanya, Slovakya, Slovenya, Türkiye ve Yunanistan. on üç. NATO'nun Türkçe açılımı nedir? Kuzey Atlantik Anlaşması Örgütü. on dört. NATO'nun değişmeyen prensipleri hangileridir? İttifak savunma amaçlıdır. Caydırma için yeterli bir gücü muhafaza etmek esastır. Üyelerin toprak bütünlüğü ve bağımsızlığı garanti edilerek dünya barışına katkı devam ettirilir. Üye ülkelerden birine yapılan saldırı tamamına yapılmış kabul edilir. İttifak Avrupa'da A B D'nin konvansiyonel ve nükleer askeri varlığını zaruri sayar.
NATO savunmasının kolektif tabiatı işbirliğine ve entegrasyonuna istinat eder. Nükleer silahlarda sıfır çözüme ulaşıncaya kadar konvansiyonel ve nükleer silahların uygun bir kombinasyonunu kullanmaya devamı zorunlu görür. Nükleer silahların nükleer silahların amacı siyasi olup ittifakın güvenliğin en önemli garantisidir. Bu kuvvetler savaşı ve dengeyi korumak için asgari düzeyde tutulur. on beş. NATO amblemindeki işaretlerin anlamı nedir? Amblemdeki daire bütünlük ve işbirliğini, pusula gülü ise Atlantik İttifakı üyesi olan ülkelerin barışa giden ortak yolunu temsil etmektedir. on altı. Türkiye NATO'ya kaç yılında katılmıştır? Türkiye NATO'ya sekiz Eylül bin dokuz yüz elli iki yılında üye olmuştur. on yedi. Türkiye'deki NATO üsleri hangileridir? A. İncirlik Hava Üssü, B. İzmir Hava Üssü, C. Şile Üssü, D. Konya üçüncü Ana Jet Üs Komutanlığı, E. Balıkesir dokuzuncu Hava Jet Üssü, F. Muğla Aksaz Deniz Üssü. on sekiz. NATO'ya üye ülkeler hangi maddelerle birbirlerine karşı sorumludurlar? A. Ortak savunma için yeteneklerini geliştirmeyi. B. Herhangi bir üyenin toprak bütünlüğü, siyasi bağımsızlık ve güvenliği tehlikede olduğunda bir araya gelmeyi. C. Herhangi birine saldırıldığında bu saldırıya hepsine karşı yapılmış bir saldırı olarak kabul etmeyi taahhüt etmişlerdir. on dokuz. NATO teşkilatına karşı Demir Perde ülkeleri hangi paktı oluşturmuşlardır? Varşova Paktı. yirmi. Varşova Paktı hangi ülkeler tarafından kaç yılında imzalanmıştır? on dört Mayıs bin dokuz yüz elli beş yılında Arnavutluk, Romanya, S S C B, Demokratik Almanya, Bulgaristan, Polonya, Çekoslovakya ve Macaristan. yirmi bir. Varşova Paktı hangi ülkeler tarafından ve hangi amaçla kurulmuştur? Doğu Bloğu ülkeleri tarafından NATO'nun askeri etkinliklerini arttırması ve silahlanmaya hız vermesi üzerine kurulmuştur. yirmi iki. Varşova Paktı'nın içeriği nedir? Dostluk, işbirliği ve karşılıklı yardım anlaşması ile kurulan askeri ve siyasi birlik. yirmi üç. Varşova Paktı'nın maddeleri hangileridir? A. Üyelerin ortak çıkarlarını ilgilendiren tüm sorunlarda birbirlerine danışacaklardır. B. Avrupa'da silahlı bir saldırı durumunda üyeleri tek tek ya da ortak biçimde kendilerini savunacaklardır. C. Birleşik Komutanlık kurulacaktır. D. Siyasal Danışma Komitesi kurulacaktır. E. Üyeler bu danışmanın ama-, amaçlarıyla Herhangi bir uluslararası bağlantıya girmeyecekler ve girişimlerde bulunmayacaklardır. F. Tarafların birbirleriyle ekonomik ve kültürel ilişkilerini daha ileri boyutlarda bir dostluk ruhu içinde davranacaklardır. G. Bu sözleşmenin toplumsal ve siyasal sistemleri göz önüne alınmaksızın öteki tüm devletlere açıktır. H. Anlaşma yirmi yıl geçerli olacaktır. Sürenin bitiminden bir yıl önce anlaşmayı sona erdiren, erdirme, e, anlaşmayı sona erdirme isteğinin belirtilmemesi durumunda anlaşma on yıl daha uzayacaktır. I. Varşova Paktı'nın en yüksek siyasal organı Siyasal Danışma Komitesi'dir. İ. Doğu ile Batı arasındaki ortak güvenlik sağlayan bir pakt yürürlüğe girince Varşova Paktı'nın kaldırılması göz önüne alınabilir. yirmi dört. Varşova Paktı hangi yıllar arasında yürürlükte kalmıştır? on dört Mayıs bin dokuz yüz elli beş, bir Temmuz bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında yürürlükte kalmıştır. yirmi beş. Varşova Paktı hangi operasyonlara katılmıştır? A. Macaristan'ın işgali, B. Çekoslovakya'nın işgali, C. Sovyet-Afgan Savaşı. yirmi altı. Köy enstitüleri nedir? Köy öğretmeni ve köye yarayacak diğer meslek adamlarını yetiştirmek üzere tarıma elverişli toprakları olan bölgelerde Milli Eğitim Bakanlığı'nca açılmış olan okullara verilen isimdir. Enstitüler en az beş yıllık bir öğretim süresi içinde köy okullarını bitirmiş köylü çocuklarını yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. yirmi yedi. Köy enstitülerinin kuruluş amacı nedir? Köy enstitüleri ilkokul öğretmeni yetiştirmek üzere on yedi Nisan bin dokuz yüz kırk tarihli ve üç bin sekiz yüz üç sayılı yasa ile açılmış okullardır. Tamamen Türkiye'ye özgün olan bu eğitim projesini yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Milli Eğitim Bakanı olan Hasan Ali Yücel bizzat yönetti. Neredeyse tüm Anadolu'nun okulsuz ve öğretmensiz olduğu gerçeği göz önüne alınarak İsmet İnönü'nün himayesinde Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel tarafından İsmail Hakkı Tonguç'un çabalarıyla köylerden ilkokul mezunu zeki çocukların bu okullarda yetiştirildikten sonra yeniden köylere giderek öğretmen olarak çalışmaları düşüncesiyle kuruldular. Öğretmen köylülere hem örgün eğitim verecek, okuma yazma ve temel bilgileri kazandıracak, hem de modern ve ilmi tarım tekniklerini öğretecekti. Öğretmenler gittiği yörelerde bilinmeyen tarım türlerini de köylülere öğretecekti. Kitaba deftere dayalı öğretim yerine iş için, iş içinde eğitim ilkesi tatbik ediliyordu. Her köy enstitüsünün kendisine ait tarlaları, bağları, arı kovanları, besi hayvanları, atölyeleri vardı. Derslerin yarısı temel örgün eğitim konularını içeriyordu. Geri kalanı ise uygulamalı eğitimdi. bin dokuz yüz elli dört yılında kapatıldı.
yirmi sekiz. Köy enstitülerinin kapatılmasının sonuçları neler olmuştur? A. Eğitim geriledi. B. Köylerde üretim durdu. C. Köyden kente göç başladı. D. Şehirlerde gecekondulaşma başladı. yirmi dokuz. Varlık vergisi nedir? bin dokuz yüz kırk ikide İkinci Dünya Savaşı sırasında aşırı kazançları vergilendirmek için uygulamaya konulan bir defaya mahsus olağanüstü bir servet vergisidir. otuz. Varlık vergisi kanununun resmi gerekçesi nedir? Dönemin Başbakanı Şükrü Saraçoğlu tarafından olağanüstü savaş koşullarının yarattığı yüksek karlılığı vergilemek olarak dile getirilmiştir. otuz bir. İkinci Dünya Savaşı yıllarında konulan varlık vergisi uygulamasının amaçları nelerdir? A. Ekonomik koruma tedbiri olarak düşünülmüştür. B. Savaşın başından beri elde edilen servet ve kazanç vergisidir. C. Kazanç sahiplerini Müslüman, gayrimüslim, dönme ve ecnebi olarak dörde ayırmıştır. D. Ekonominin gayrimüslimlerden alınarak Türklere geçmesini sağlamaktır. otuz iki. Varlık vergisi uygulamasının sonuçları neler olmuştur? Gayrimüslim azınlık, tüccar ve iş adamlarına büyük darbe indirmesi ve çoğunun ülkeyi terk etmesine yol açmıştır. otuz üç. Tan olayı nedir? Hangi nedenden dolayı bu ayaklanma çıkmıştır? Sovyet dostluğu ve faşizm düşmanlığı politikası güden sol eğilimli günlük Tan gazetesinin sağ eğilimli bir grup tarafından dört Aralık bin dokuz yüz kırk beş günü yağmalanması olayına verilen isimdir. otuz dört. Tan olayı nasıl gerçekleşmiştir? Tan gazetesi ile Görüşler dergisine tepki dört Aralık bin dokuz yüz kırk beş günü patladı. Komünizm ve muhalefet aleyhtarı pankartlar taşıyan kalabalık Tan gazetesine yürüdü. Tan gazetesi ve Görüşler dergisi ile sosyalist eğilimli La Turquía ve Yeni Dünya'nın makineleri parçalandı. Ayrıca sol yayınlar satan bazı kitap evleri harap edildi. otuz beş. Tan gazetesindeki hangi yazılar Tan olayını tetiklemiştir? A. Beklenen değişiklik bugünkü anayasa ile yapılmaz. B. Beklenen değişiklik bugünkü parlamento ile yapılamaz. C. Beklenen değişiklik bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi ile yapılamaz. otuz altı. Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, C H P içinde ayrılıklar çıkaran milletvekillerinin C H P'den ayrılarak ayrı bir parti kurmalarını neden istemiştir? A. Çiftçiyi topraklandırma kanununa bazı milletvekilleri karşı çıkıyorlardı. B. Çok partili hayata geçilmiş olacaktı. C. Parti içindeki muhaliflerden kurtulacaktı. D. C H P'den ayrılacak kişilerin kuracağı partinin Atatürk devrimine karşı olması tehlikesi bulunmayacaktı.
otuz yedi. İsmet İnönü dönemi hangi konularda eleştiri almıştır? A. Varlık vergisinin ırkçı ve insan haklarına aykırı uygulanması. B. Nazım Hikmet'in yıllarca cezaevinde kalması. C. Tan olayının çıkması. D. Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesindeki tasfiye hareketi. E. Çok partili hayatın sosyalist, solsuz kurulması. F. Para ve pullardan Atatürk'ün resminin kaldırılarak İnönü'nün resminin basılmasıdır. otuz sekiz. İsmet İnönü'nün Türkiye'nin modernleşmesine yönelik yaptığı katkılar nelerdir? Atatürk devriminin başarılı bir savunucusu ve sürdürücüsü oldu. Köy enstitülerini kurdu. Çok partili hayata geçildi. otuz dokuz. Türkiye'nin çok partili sisteme geçme nedenleri nelerdir? A. Her alanda çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak. B. Birden fazla siyasi partilerin kurulması ile farklı görüşlerin meclise yansımasını sağlayarak modernleşmek. E. Sovyet tehdidi karşısında Batı'nın desteğini almak. kırk. Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu nedir? İnönü ve Tarım Bakanı Şevket Raşit Hatipoğlu'nun girişimiyle hazırlanan bu yasanın on yedinci maddesine göre topraksız ya da az topraklı çiftçiyi topraklandırmak için devlet büyük toprak sahiplerinin topraklarını kamulaştırabilecekti. kırk bir. on bir Haziran bin dokuz yüz kırk beş yılında hangi kanunun kabul edilmesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki muhalefetin güçlenmesine ve Demokrat Parti'nin kurulmasına yol açmıştır? Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu. kırk iki. Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu hangi esasları kapsıyordu? A. Hiç kimsenin beş bin dönümden fazla arazisi bulunmayacak. B. beş bin dönümün üzerindeki araziler kamulaştırılacak. C. Çiftçinin bilgisi arttırılacak. D. Çalışma vasıtaları çoğaltılacak. E. Ucuz ve kolay kredi verilecek. F. Köylerde şirin ve sıhhi evler kurulacak gibi maddelerle köylünün kalkınmasını sağlayacaktı. kırk üç. Dörtlü takrir nedir? C H P içindeki bazı milletvekilleri parti içinde özgür bir tartışma ortamının olması isteğiyle yedi Haziran bin dokuz yüz kırk beş günü C H P grubuna bir önerge verdiler. Bu önerge dört milletvekili tarafından verildiği için dörtlü takrir adını almıştır. kırk dört. Dörtlü takrir grubunu oluşturan milletvekilleri hangileridir? Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan. kırk beş. Demokrat Parti'nin kurucu üyeleri hangi siyasi partiden ayrılarak bu partiyi kurmuşlardır? Cumhuriyet Halk Partisi.
kırk altı. Türkiye'de Demokrat Parti hangi yıllar arasında iktidar olmuştur? bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yılları arasında. kırk yedi. Türkiye'de bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış yıllar arasında iktidar olan siyasi partinin adı nedir? Demokrat Parti. kırk sekiz. Demokrat Parti döneminin Cumhurbaşkanı ve Başbakanı kimlerdir? Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes. kırk dokuz. Türkiye'de Demokrat Parti döneminde hangi kanunlar çıkarılmıştır? Atatürk'ü Koruma Kanunu kabul edildi. B. Yabancı Sermaye Yatırımlarını Teşvik Kanunu kabul edildi. C. Petrol işletmeciliği yabancı sermayeye açan ve Max Ball adlı bir yabancının hazırladığı petrol yasası T B M M'de kabul edildi. Ç. Ezanın Türkçe değil Arapça okunmasına dair kanun kabul edildi. D. Basın kanunu kabul edildi. E. Memur tasfiye yasası çıktı. F. Atatürk Orman Çiftliği'nden arazi satılabilmesine olanak tanıyan kanun kabul edildi. G. Adli Tıp Kurulması Kanunu kabul edildi. H. Türk Hava Yolları Anonim Ortaklığı Kanunu kabul edildi. I. Yeni Ticaret Kanunu kabul edildi. İ. Sivil Savunma Kanunu kabul edildi. elli. Türkiye'de Demokrat Parti döneminde eğitim alanında hangi değişiklikler yapılmıştır? A. Okullarda din dersi eğitimi zorunlu hale getirildi. B. İmam Hatip okulları açıldı. C. Köy enstitüleri kapatıldı. D. Üniversiteler açıldı. E. Liseler on bir sınıfa indirildi. F. Hava Harp Okulu kuruldu.